Fem-i Muhsin Bölüm 90, Sayfa 293. Firavun, Musa ve Harun bize ibadet edicidir. Çünkü ben Rabbim dedi. Rab, mürebbi, terbiye edici, yetiştirici, günahlarına kefil olan, murakabe eden, durumunu düzelten, itaat edilen kişi, kral, melik, efendi vesaire. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde geçer ve çeşitli manalarla manalanmıştır. Onun için çok şumullüdür. Firavun, ben Rabbim dedi ve onları köle gibi kullandı. Yani hür bir insanı köle haline getirdi. Bana itaat edin dedi. Halbuki Musa ona, bu yanlışı bırak, senin de benim de Rabbim olan Allah'a teveccüh ederim dedi. O ise bir şahıs olan kendini Rab olarak tanıdı. Allah köleliği kabul etmedi. Böylece Allah'a hasım oldu. Hazreti Musa, sen İsrailoğullarını köle edindin. Onları istediğin gibi çalıştırdın. Onların vebalini de sen çekeceksin dedi. Adam mürşidim diyor, öyle emirler veriyor, öyle şeyler yaptırıyor ki kişiyi köle gibi kullanıyor. Adamın hürriyetini vermiyorsun. İbadetin esası kayboluyor. Sen adamı çekip çekiştirmeye kalkıyorsun. Hazreti Süreyya'ya biri ziyarete gelir. Kapıdan içeri girer girmez derhal Hazretimizin ayaklarına kapanır. Hazreti Süreyya hemen celallenmiş ve ayağa kalkmasını istemiş ve kızarak Peygamber Efendimizin böyle bir şey yaptırmadığını, bunun yanlış olduğunu söylemiş ve sadece elinin öpülmesine müsaade etmiştir. Ötekisi ise yerlere kadar kapaklanan adamı kabul ediyor. İbadette ikilik yapıyor. İbadette esası kaybettiriyor. Nahl suresi 36. ayetinde Allah'a kulluk edin, tağuttan kaçının buyuruyor. Yani bozguncu olandan.
Tağuttan kaçınasınız diye size bir peygamber gönderdim. Ona uyarsanız kurtulursunuz. Çünkü o, Hz. Adem'den bugüne gelinceye kadar daima alemlerin bir tek Rabbi olan Allah'a tapmanızı size emretmiştir. Ancak siz şirk koşuyorsunuz buyuruyor. Bunun bir manası da her türlü baskıya, otoriteye, liderliğe boyun eğmemek. Adam gelmiş her türlü baskıyı, her türlü saçmalığı yapıyor ve sen de onu kabul ediyorsun. O zaman sana bir uyarıcı lazım. Hürriyetinizi hiçbir şeye değişmeyin. Bir kişi inancını kaybederse hürriyetini de kaybeder. Eğer toplum inancını kaybederse hürriyetini de kaybeder. Böylece idaresi başkalarının eline geçer. Onu hürriyet içinde tutan doğru inancıdır. Halka iyilik ediyorum diye beni borçlandırıp başka birine köle ediyorsun. O zaman nasıl ibadet yapacağım? Allah'ımız kim kimi köle etmeye kalkarsa o benim düşmanımdır buyuruyor. İbadetin ortaya çıkabilmesi için önce bunları ayıklamak gerekir. İbadeti tam yapabilmek için pek çok şeyler var. Bir kişiye taparcasına itaat etmek, bu benim düşmanımdır buyuruyor. Sen 5 vakit namaz kılıyorsun ama ona da taparcasına itaat ediyorsun. Misal, Hümeyni'ye yapılan itaat. Adam Hümeyni'ye tapıyor. Allah'ımız bunu kabul etmez. Allah'ın kudreti ilahiyesinin üzerinde bir varlığı kabul ediyorsun. Bunu Allah kabul etmez. O kurtaracak diyorsun. Ama o kendini kurtaramadı ki seni kurtarsın. Böyleleri var mı? Hem de çok var. En iyi Allah'ı bilen Efendimiz bir hadisinde, ayakkabının bağını dahi Allah'tan iste buyuruyor. O dereceye kadar seni Allah'a bağlıyor. Doğruyu öğreten Muhammed'imize salatü selam olsun. Hazreti Süreyya, Allah'ı bul, sohbeti dahil ol, selamı kalbinden al. Sonra elini evladına ver. Çünkü onu Allah yetiştirir. Sen yetiştirmiyorsun buyurdu. Allah'ı bulmadan elini verdinse onu kurtaramazsın. Kendini de kurtaramazsın. Çünkü onun vebalini sen çekersin. Bugün bunları çok görüyoruz. Saatlerce dinden konuşuluyor ama laflarında bir kere Allah yok. Allah açıldığı gönül noktasında hep kendini zikreder. Senin ondan haberin yok.
Hazretim bazen bir makama gider ve ziyaret ederdi. Teveccüh ederim dediğinde tasdik alır ve aldığını yanındakilerine yazdırırdı. O zaman bir kardeş, Allah Hazretimi tasdik ediyor derdi. Halbuki Allah Hazret de kendini tasdik ediyor. Ama onu istediği gönülde yapar. Mülk onun. O kişi daha kendisiyle mücadele etmemiş. Kendisiyle barışık değil. Allah önce seni sana öğretir. İkra kitâbek. Sen kendini tanıyorsun, kendinde hakkı tanıyorsun. Sonra halkı tanıyorsun. Sonra hak ile halka dönüyorsun. Kişinin bunlardan haberi yok. Sonra şöyle ederim, böyle ederim diyor. Kehf suresinin 110. ayetinde Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak tutmasın o kimseler buyuruyor. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek bunlar ibadetin şekilleridir. Allah'ımızın bize tavsiye etmiş olduğu, önermiş olduğu kulluğu ikrar bakımından ibadetlerdir. Sevgili Efendimiz bir hadisinde, yolun ortasındaki taşı çekmek ibadettir. Bir yetimin başını okşarsanız o da ibadettir. Babanın ailesinin nafakası için doğrulukla çalışması ibadettir buyuruyor. Allah'a ortak koşmadan Allah'ın bir Allah olduğunu, yaratıcı bir Allah olduğunu kabul ve tasdik eder de hayatını, yaşantını öyle sürdürürsen yaptığın her şey ibadet olur. Bu yaptığın işlerde de Hakk'ın emirlerini gözetiyorsan ve Allah bunu ister, bunu istemez diye biliyorsan o zaman daima ibadettesin. Allah senden yaşam için bazı şeyler istiyor. Bununla beraber namaz kılmanı da. Namazı neden kılıyorsun? Allah istedi diye kılıyorsun. Alışveriş ederken de Allah'ın isteği üzerine sakınarak yaparsan, aynı düşünceye sahipsen daim ibadette olursun. Ancak kendi menfaatini üstün tutup, hakkı ve halkı düşünmeden, kendi cebinin dolmasına bakıp, millete ne olursa olsun diyorsan ve adını da demokratik seçim sonucu diyorsan, ibadet ve taatte sarahat yoktur demektir. İbadet etmen, iyiye yönelip iyi insan olman demektir. İbadetin bir kısım manaları bunlardır.
Sayfa 295.